Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bu evdeki gizli yeri göstereceğim. Evet, gerekli olan malzememiz merdiven. Uy. Şöyle bir tane merdiven alıyoruz. Şuraya şöyle koyalım. Hı, koyduk. Zıplayayım da. Ay. Arkadaşlar zıplayamadım. Olmadı. Şurada. Ah, sıkıştım. Şöyle. Hop. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çatıya girdik. Bu evin gizemi çatıydı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bence çok güzel. Burada mesela yaşanılabilir. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ve evin gizemini gösterdim. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bu evdeki gizli yeri göstereceğim. Evet, gerekli olan malzememiz merdiven. Uy. Şöyle bir tane merdiven alıyoruz. Şuraya şöyle koyalım. Hı, koyduk. Zıplayayım da. Ay. Arkadaşlar zıplayamadım. Olmadı. Şurada. Ah, sıkıştım. Şöyle. Hop. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çatıya girdik. Bu evin gizemi çatıydı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bence çok güzel. Burada mesela yaşanılabilir. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ve evin gizemini gösterdim. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.